Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz callaba diyorlar genelde burada. Enta, bizde eskiden entari derlerdi. Bu e, iki yüz elli dirhem. Bunun altlı üstüsü yukarıda gördüğünüz üç yüz elli dirhem. Şu aşağıdakiler de altı yüz dirhem. Fiyatları bu şekilde devam ediyor. Biz de bir entarimizi <laughs>
ها انت صاحب.
Combien celui-là mon frère?
ها هي. Bon prix, جيبوا bon prix، ماشي مشكل.
Şimdi bunu bana giydirdi. Bakalım. Combien değil mi Alep'in?
آه، c'est là c'est quatre cents.
Bu diyor dört yüz liradan başladık. Bunu bize satacak arkadaşlar. Bunu bize satacak. Şimdi e, bu cep sanmayın. Buraları aslında boş. Normal cebe bunu koyabiliyorsunuz. Şimdi pazarlığımız devam ediyor. dört yüzden kapıyı açtık. Viens, viens. Combien maintenant?
Touriste, c'est sûr certain.
<laughs> Fas diyor fiyatı diyor. Turist fiyatı değil diyor. üç yüz elli diyor. Arkadaşlar bu Faslılara ait şapka kısmı Faslılara ait.
ها انت شوف، ها انت شوف، ها انت mon ami،
Çünkü e, diğer ülkelerde bu entarilerde şapka olmuyor.
ها انت mon ami، ها ها انت mon ami.
Sadece Faslıların e, entarilerinde oluyor.
تركي تركي مرحبا.
Durmuş'un rotası.
Durmuş'un rotası.
Biraz önce Faslara yaptığım fiyatı yapacağım diyordu.
آه.
Araya aracı soktum. Şu anda iki yüz elliye indik. iki, iki yüz yirmiye inmek için uğraşıyoruz.
ماشي مشكل هاني.
Muşkil. How much?
لا non، deux cent vingt، deux cent vingt، ماشي مشكل.
Come.
الصحة والراحة، الصحة والراحة ومرحبا بك.
iki yüz yirmiye anlaştık arkadaşlar. Ya ben danada bile bu kadar pazarlık yapmamıştım ya. Bu ne ya? <laughs> Ama iyi. İyi kırdık. Bak benim nazım üç yüz elliye kadar geçti. Ama yine de yerli birisini çağırdığımızda iki yüz yirmiye işi bağladık. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm mon frère. Arkadaşlar Durmuş'un rotasından, Fas'tan bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın.